Sevgili Oğlak Burcu dostlar, hepinize merhabalar. Mayıs ayının sizin için neler hazırladığına, sistemin Mayıs ayında size neler sunacağına dair enerjilere bakmak için karşınızdayım. Mayıs ayı sizin için bir sürü enerji ve bir sürü gündemle mutlaka gelecek de siz hangi kendi doğanızın enerjisiyle bunu karşılayacaksınız? Evren size bunu hangi enerjiler eşliğinde getirecek? Mayıs ayının genel enerjisi, evrensel enerjisi sizin için nasıl akacak? Sizin ruh haliniz Mayıs ayında genel olarak nasıl olacak? Ve bütün bu enerjilerle birlikte Mayıs ayını hangi arketiple yaşayacaksınız? Bakalım onar günlük süreçlerde gündem enerjileriniz nasıl olacak? Mayıs ayı sizin için bugüne kadar ektiklerinizi tam da o fırsat anı geldiğinde biçmek üzere bir enerjiyle gelecekmiş. Burada kadersel bir şans, sistemin sizin önünüze getirdiği bir fırsat var. Burada o, o hareketi vakti geldiğinde, tam da içsel olarak hissettiğinizde emeklerinizin karşılığını, o hasadı yapabilmek için hazır olun ve harekete geçin. Çünkü eğer burada o şans değerlendirilmez ise fırsatı kaçırmış olursunuz. Öyle bir enerji var burada. Çalıştığınız, çabaladığınız <clears throat> bir düzenle ilgili iş, güç, kariyer olabilir. Eğer okuyorsanız eğitimle ilgili olabilir. Üzerine emek verdiğiniz bir ilişki ise buradaki söz konusu olan o ilişkinin meyvesini toplamak üzere tam da sizin hazır olduğunuz bir anda sistemsel bir fırsat çıkacak gibi gözüküyor. İşte bunu hiçbir basiretsizlik göstermeden ve e, geri adım atmaksızın orada harekete geçmeniz gerekiyor. Ve bir barış enerjisi geldi.
Bu kartın enerjisini çok seviyorum. Dünyadaki en büyük, en yüksek frekanslı e, duygu, enerji barıştır dostlar. E, dolayısıyla m, Oğlak burçları için böyle bir barış enerjisi var gözüküyor. Sistem belki de barış diyor. Onu da bilemiyorum şu an, kartları açtığımızda göreceğiz ama şu kartın enerjisi bana her zaman iyi geliyor. Peki bakalım. Hem içsel barış, kendi içsel varlığınla barışmak, hem de o varlığa yerleştiğin sağlıklı iradenle etrafındaki ve dünyandaki herkesle barışmak hali burası. Oysa ki duygusal olarak bir kapana kısılmışlık enerjisi de hakim olacak gibi gözüküyor Mayıs ayında Oğlak burçları için. Şimdi anne arketipiyle yaşayacakmışsınız ee, Oğlak burçları Mayıs ayını. <laughs> Tam da Mayıs Anneler Günü'nün de olduğu zaman bazı Oğlak burçları anneleriyle, annelikle ilgili bir takım e, enerjilerin içinden, bir takım oluşların, bir takım yüzleşmelerin içinden geçiyor olabilir, geçecek olabilir Mayıs ayında. E, bir yandan bunu olumlu bir enerjiyle çalıştırırlarsa kendileri, yaşamda doğurmanın, yaratımın verdiği o sevincin, tatminin, doygunluğun olduğu yaratım enerjisiyle, rahim enerjisiyle bu e, kadın ya da erkek fark etmeksizin o yaratım enerjisinin alanda döndüğü bir şeydir. E, beslemek, sabır, koşulsuz sevginin e, alanda aktif olacağı ve kendisinin de bu iradede olacağı bir Mayıs ayı olabilirmiş. Peki gölge nitelikte çalıştırırsa Oğlak dostlar bunu ne olurmuş? Etrafında ya kendi çocuklarını e, ya da yakınlarını bu annelik duygusuyla, o şefkatle, o beslemeyle <clears throat> çok fazla manipüle edip baskıda tuttuğu için ee, o insanların etraflarından yangından kaçar gibi kaçmalarına sebep olurmuş. Ya da bazı Oğlak burcu dostlar anneliği manipüle ederek kullanan ebeveynleri varsa ya da etraflarında böyle ilişki kurdukları partner, eş, dost varsa onlardan kaçarak uzaklaşmak isterlermiş. Ee, etrafındaki insanlara, e, ilişkideki e, ilişkide bulunduğu insanlara Kendi iradelerinde olmak istedikleri için suçluluk duygusu yükleyen bir enerji çalıştırırmış burası. Dolayısıyla dikkat edin buraya. Aynı zamanda Mayıs ayında yani barışla ve bir fırsatla geliyor olmasına rağmen e, hülyalara da dalan, aslında hayalle gerçek arasındaki farkı ayırt etmeksizin hayal dünyasında yaşayarak pasif agresif içindeki korkulardan dolayı belki de terk edilmek, bu kadar çok verdim, fedakarlık ettim, karşılığını alamadım gibi bir takım kurban duyguları olabilir burada. Bu duygularla, içsel korkularından dolayı pasif agresif bir davranışta bulunmak ki bu pasif agresiflik de karşısındaki insana kendisini suçlu hissettiren, yetersiz hissettiren bir duygu olarak akseder. Oysa evren diyor ki seni barışla, mutlulukla, bereketle, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar ve yeni başlangıçlarla Mayıs ayına hazırlıyorum. Senin için Mayıs ayında bunları hazırlıyorum. Oysa sen kaybetmek korkusundasın diyor. Ee, ruh haliniz kaybetmek şeklinde e, geliyor burada. E, bendeki his şu: ebeveyn olan oğlak burçları e, çocuklarınızın üzerinde çok fazla baskı kurup annelik ya da babalık her neyse e, içinizdeki ilişki, e, burada onların kendi yoluna gitmeyi istemeleriyle ilgili geride kalanım ben kaybediyorum duygusunda olmayın ya da ilişkinizde e, erkek ya da kadın olmanız fark etmeksizin çok fazla emekle, çok beslemek, çok vermek ve dolayısıyla o fedakarlığın, o saçın süpürge etme halinin e, karşılığını alamadım, yine de beni terk etti gitti gibi bir kaybetme hissini yaşama ihtimaliniz var. Biraz karışık geldi enerjileriniz ki gene bir kayıp enerjisiyle geldi. Oğlak Burcu dostlar <clears throat> ne yaşayacaksa Mayıs ayının ilk haftasında ağır bir işte tam karşılık bulamamak, yani kartların senkronizasyonu beni benden aldı. Ben ne yaparsam yapayım o kadar çok sevgiyle e, besleyerek, vererek, şefkatle davrandım. Fakat hiçbirinin karşılığını bulamadığım için bir kaos içerisindeyim ve kaybettim, terk edildim, e, yalnız bırakıldım, yoksul bırakıldım, yoksun bırakıldım gibi bir enerji hakim Oğlak burçlarının hem genel enerjilerinde hem ilk on günlerinde. Yani buradaki bu kayıp enerjisi e, evren, evrenin ona verdiği enerjiye o kadar zıt ki, yani evren barış ve E, Jüpiter enerjisiyle geliyor. Aksine bir de fırsatlarla birlikte geliyor. Oysa e, Oğlak Burcu dostlar kolektifte bir kapana kısılmışlık, terk edilmişlik, e, yalnız bırakılmışlık e, duygusunda şu arketipi net e, sağlıksız çalıştıran dostlar için böyle bir duygu, böyle bir e, akış Mayıs'ta e, vuku bulabilir. Çünkü burada e, o e, yaratım enerjisinin birlikte o biz alanındaki ahenkli yaratımın karşılıklı sevgiyle, saygıyla ve sınırları bilerek olacağını unutmuşçasına o sağ, e, karşısındaki insanlara ilişki kurduklarını iş alanında, par, e, kariyer alanında belki birlikte çalıştığı insanların üzerinde o hakimiyeti kurmak. Hani şöyle bir enerji burada bana akıyor. E, mutlaka hayatınızda karşılaşmışsınızdır. Böyle ince ince, çok incelikli, zarif hareketlerle sürekli hayatımızda hangi kapıyı açsak karşımıza çıkar. Ne zaman bir şeye ihtiyacımız olsa bizden önce fark eder. Ve sürekli bir verme enerjisinde olan bazı e, insanlar vardır hayatta. E, ve onların o yaptıklarının altında gittikçe ezilirsiniz. E, dolayısıyla da e, artık bir uzak dursun da, yani kendimi bu kadar çok borçlu hissetmek istemiyorum gibi bir duyguya gelirsiniz. Oğlak burçları işte etrafındakileri bunu hissettiren bir e, enerjide olabilirler Mayıs ayında. Dolayısıyla da etrafındaki insanlar artık uzaklaşma duygusuyla onları yalnız bıraktıklarında ben kaybettim, ben terk edildim, ne yaparsam yapayım karşılık bulamadım enerjisi e, hissedebilirler. Burası biraz e, sıkıntılı bir enerji. Peki ikinci on gün diyor ki sen kendi kurallarına, sen kendi kaidene göre herkesin öyle yaşamasını istiyorsun. Oysa ki bu kendi kural ve kaidelerini korkularınla koyuyorsun. Yani burada e, korkudan ziyade barışla davranıyor olman gerekirken korkularınla hareket ediyorsun diyor. Aziz kartı aynı zamanda evliliği anlatır. Evliliğinde böyle bütün onun için yaptıklarım ya da bu evlilik, bu aşk için, bu ilişki için yaptıklarımı e, göz ardı ederek beni terk ediyor ya da terk etti gitti gibi bir enerjiniz var ise sevgili Oğlak Burcu dostlar, bunlar sizin korkularınızın yüzünden etrafınızdaki insanları bunaltmanızla belki de yaşayacağınız bir şey. Oysa yine doğum enerjisiyle geldi. Yani annelik ve doğum enerjisi burada İlişkide ilişkinin annesi, iş yerinde oradaki çalışan herkesin annesi, arkadaşları arasında hepsinin annesi olma halinde. Ee, yine cinsiyetten bağımsız söylüyorum bunu. Bunu kendi korkularından dolayı yapıp bütün o ilişki alanlarının kurallarını böyle koymak isteyen Oğlak burçlarıyla karşı karşıyayız. Bu durum zaten onları gittikçe de kapana kıstırıyor. Ve bir e, savunma, bir e, rekabet alanı. Son on günde de böyle bir durum var. Kardeşleriyle bir rekabete girebilir. Kardeş gibi gördüğü insanlarla bir rekabet enerjisi olabilir burada. Ee, aslında burada kimsenin kimseye üstünlük sağlamadığı, e, herkesin eşit güçlerde olduğu ve eğer böyle bir rekabet alanı varsa durumu en çok hak edenin değil, en çok mücadele edenin kazanacağı bir durum var burada. Ya kardeşlik ve barış kartı ne kadar birbirini tamamlayan bir enerji aslında. E, fakat burada bir basiretsizlik var. Tam burada basiretsizlik göstermeyin dediğim yerde bir basiretsizlik enerjisi de Oğlak Burcu dostları e, Mayıs ayında zorlayacak gibi duruyor. Ben buraya bir şifa çalışmak istiyorum. Hem evrensel mesaj kartlarından e, Oğlak Burcu dostlar nasıl bir e, mesaja ihtiyaçları var bunları sağlıklı çalıştırmak için. Sürekli tekrar eden bir döngünüz var diyor. Burada öğrenmediğiniz ders neyse bunu öğrenin. Eğer sürekli emek ediyorum, veriyorum, seviyorum, uğraşıyorum ama yine de terk ediliyorum diyorsanız bir dönün bakın bakalım nereden veriyorsunuz ve nasıl veriyorsunuz. Çünkü bu hayatınıza tekrar eden bir döngüymüş. Bereket de geldi. Büyük bir yaşam değişikliği var burada diyor. Ee, size aslında hayat olarak ki zaten e, evrensel enerji kartı da Jüpiter'le geldi yani. Yepyeni başlangıçlar hem de zenginlik, fırsatla, iyimser, bolluk, bereketle gelmişti. Dolayısıyla bu bereketi e, hem duygusal hem maddesel ma, e, madde a, manasında yaşayabilirsiniz diyor. Böyle nimetler geliyor. Bu basiretsiz enerjiyle bunu alamazsınız diyor. Bunu almak için de seni geride tutan her türlü inancından, e, korkundan, e, endişenden ve şüphenden kurtul. Kendini kendi yolundan alıkoyduğun zincirlerinden kurtul diyor. Bir de Rumi çekmek istiyorum ben. E, şifa niyetine. Evet, bir, bir e, uyanma, bir ayılma, bir aydınlanma hali lazım. Her bilge iki dünya içinde bir rahmettir. Aziz kartıyla geldi yine. Yani burada Sizin kural kaide koyduğunuz neyse evliliğinizle ilgili, ilişkiyle ilgili, e, iş hayatı ile ilgili, yani o dünyasal formdaki her düzenin kural ve kaidelerini e, ve düzenini e, çok fazla eme, e, vererek fe, kendinizi feda ettiğiniz bir vericilikle çalıştırıyorsanız, hayatımda birileri kalsın, o iş sürsün, e, o dost benimle olsun, bu sevgili benim yanımda kalsın diye burada çalıştırdığınız o sağlıksız enerji size o kapana kıstırıyor. Buraya bir uyanmanız gerekiyor sevgili Oğlak Burcu dostlar. Mayıs ayı size özellikle bunu söylüyor. Birbirini tamamlayan ve senkronize olan kartlarla. Peki ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun.